Merhaba sevgili Bitcoşarlılar, BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlere CoinTR borsasının yapmış olduğu çok güzel bir kampanya ve etkinlikten bahsedeceğim. Lakin bu video için CoinTR borsasından herhangi bir ücret, herhangi bir para almadığımı özellikle vurgulamak isterim. Bu videoda marka adı görüneceği için CoinTR gibi bir markayı da bu videoda sizlere göstermiş olacağım için de bu video aynı zamanda bir ücretsiz reklam, zorunlu reklam diyebiliriz bunun için. Şimdi arkadaşlar bu kampanya aslında kullanıcıları ilgilendiriyor ve bütün kullanıcıların, takipçilerin para kazanabileceği bir kampanya. Zaten ben de bu yüzden bunun videosunu çekmek istiyorum. Burada göstereceğim adımları da uygulamalı olarak göstereceğim. Eğer sizler de aynısını yaparsanız bu kampanyadan faydalanmış olursunuz. Şimdi öncelikle biraz CoinTR'den bahsedeyim. CoinTR son günlerde epey bir büyüyen, kendini gösteren bir kripto para borsamız, yerli borsamız ve aynı zamanda biliyorsunuz Türkiye'nin gururu olan ArdaGüler'le de bir sponsorluk anlaşması imzaladı ve bu anlamda görüyoruz ki CoinTR adımlarını sağlam bir şekilde atmaya kararlı. Şimdi arkadaşlar bu CoinTR borsası herkesin kazanabileceği bir kampanya düzenliyor. Gerçekten ben hani böyle bir kampanya görmedim desem yalan olmaz. Çünkü gerçekten böyle herkesin kazanabileceği bir kampanya görmedim. Çünkü ya bir çekiliş oluyor bu, ya bir şart oluyor, şurt oluyor falan filan ve böyle bir kampanya olmuyor. Ama CoinTR borsasında direkt 1000 TL çekilebilir para kazanabiliyorsunuz. Hem de çok basit bir şekilde. Bakın direkt çekilebilir. Yani bonus değil, kupon değil. Birçok borsada bu bonus oluyor, kupon oluyor falan filan. Ve işte şu kadar para yatıracaksın, şey yapacaksın falan filan. Burada da şartlar var ama çok basit. Yani çok basit ve karşılığında size gelecek ödülü siz nakit olarak banka hesabınıza çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda bu kampanyayı çok beğendim arkadaşlar. Sizler de Bu kampanyayı beğeneceğinizi düşünüyorum. Çünkü direkt cash para bu yani. Şimdi arkadaşlar CoinTR borsası 1000 TL çekilebilir para dağıtıyor. Bunu da nasıl kazanabileceğinize başlayacağız. Öncelikle bu videonun altına koyduğumuz bir link var. Bu linke tıklayarak bu kampanyaya katılabiliyorsunuz. Bu linke tıklamadan katılırsanız bu kampanyadaki parayı alamazsınız. Bu yüzden buna dikkat edin. Birinci adım bu videonun açıklama kısmında yer alan işte CoinTR 1000 TL ödülünü kazan linkine tıklamak. Bu linke tıkladıktan sonra bazı adımlar var yapmanız gereken. O adımlar da çok basit adımlar arkadaşlar. Ne gibi? İşte KYC doğrulama, kimlik doğrulama gibi. İşte 3 gün boyunca alım satım işlemi yapmanız gerekiyor. 1000'er TL'lik. Yani 1000 TL birinci gün yaptın, ikinci günde 1000 TL yaptın, üçüncü günde 1000 TL yaptın. Toplamda 3000 TL'lik bir hacim çıkartmak gerekiyor. Bu da çok basit. Yani buraya 3000 TL atman da gerekmiyor bu anlamda. 1000 TL atsan, 3 kere alım satım yapsan 3000 TL hacim oluşmuş oluyor zaten. Yani arkadaşlar bu kampanyaya katılmak çok basit. Sadece yapmanız gereken 3 farklı gün. İşte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün biner TL'lik hacim çıkartmak. Yani bu 1000 TL atacaksın demek değil borsaya. İşte 500 TL atsan, bir kere Bitcoin alsan, bir kere bir Bitcoin satsan ne olacak? 500 500 1000 TL'lik hacim olmuş olacak. Bunu 3 gün boyunca yapsanız, bu hacmi çevirseniz 1000 TL, 2000, 3000 TL'lik hacim çeviriyorsunuz. 3000 TL para atmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Yani 200 TL ile bile 3000 TL'lik hacim 3 farklı günde çevrilebilir. Çok basit. Sadece burada USDT TRY paritesi olmaması lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ben zaten uygulamalı olarak da tekrar göstereceğim ekran üzerinden. Şimdi yüzeysel olarak anlatıyorum. Yani aşağıdaki linke tıklıyorsunuz. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ardından ilk gün oraya depozit yapıyorsunuz. Para atıyorsunuz banka hesabınızdan. İster 200 TL atın, ister 100 TL, ister 500, isterseniz 1000 TL. O size kalmış. O para sizin zaten. Attığınız parayla hemen işlem yapıyorsunuz. İşte Bitcoin USDT paritesi olabilir. Girdiniz oraya. İlk gün mesela 1000 TL'lik hacme ulaştınız. Hemen ödül sayfasına geliyorsunuz. 250 TL claim ediyorsunuz, alıyorsunuz birinci gün. İkinci günde yine 1000 TL'lik hacim çeviriyorsunuz. Tekrar ödül sayfasına geliyorsunuz. 250 TL'yi claim ediyorsunuz.
Üçüncü günde 1000 TL'lik hacim çeviriyorsunuz. Yine ödül sayfasına gelip claim ediyorsunuz. Ne oldu? 3 gün boyunca 750 TL kazandınız. Bir de KYC dediğimiz kimlik doğrulama işlemini yapıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra bir 250 TL de oradan kazanıyorsunuz. Toplamda 1000 TL cash para kazanmış oluyorsunuz. Bunu yaparken CoinTR borsasına da komisyon ödüyorsunuz 3000 TL'lik hacim için ama bu çok cüzi. Yani 3000 TL'lik hacim çevirdin, 5 TL falan komisyona anca gider. Dolayısıyla 1000 TL de alacaksın. Yani 995 net kazanç var. 995 TL'lik bir net kazanç sağlamış oluyorsun aslında. Bu yüzden arkadaşlar bu kampanya çok basit ve biz istiyoruz ki herkes bu kampanyaya katılsın. Bu biner TL'leri alsın arkadaşlar. Tamam mı? Yani 1000 TL'leri bizim ailemizden 1000 kişi alsa, yani 1000 çarpı 1000 düşünün, bu kadar bonus para kazanılmış olacak. Bu gerçekten güzel bir kampanya ve güzel bir kazanç. Ya bugüne kadar birçok borsayı gördük ettik ama hani böyle direkt nakit çekilebilir. Ben çok borsaya denk gelmedim. Bu anlamda CoinTR'yi de tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir kampanya imza atmış. Fakat sizlerden de bir ricam var. Lütfen aşağıdaki linkten kayıt olun. Oradan kayıt olursanız bir, CoinTR borsanızda herhangi bir probleminiz olursa elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim. 2, o linke tıklayıp kayıt olursanız CoinTR borsasından sizler için bu şekilde kampanyalar isteyebilirim arkadaşlar. Tamam mı? Bu anlamda sizler bu linki kullanarak kayıt olursanız bu yine dönüp dolaşıp size faydası gelecek. Şimdi buraya kadar tamamsak ekrana geçelim. Adım adım ne yapmamız gerektiğini ekran üzerinden anlatayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz ekrana. Şimdi arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında yer alan linke tıkladığınızda bu sayfa açılacak. Tekrar hatırlatıyorum. Bu linke tıklamaz iseniz, yani bu linke tıklamadan hareket ederseniz bir, bu 1000 TL'lik ödülü kazanamazsınız. 2, ben size bir sıkıntı yaşarsanız yardımcı olamam. 3, bu tarz kampanyalar isteyemeyiz. Bu yüzden arkadaşlar bu linke tıklayıp kayıt olmanız önemli. 1000 TL'lik bu hızlıca ödülü almak istiyorsanız. Şimdi linke tıkladınız. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bakın ArdaGüler kampanyası bu zaten. Bizim milli gururumuz biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunun bir süresi var. 30 Haziran'da bitiyor. 8 gün var. Daha iyi bir zaman var. Dolayısıyla buna mutlaka katılın. 1000 TL'yi alın arkadaşlar. Güzel para.
Bu belki uzayabilir. Bu güzel olur bu kampanya uzarsa. Çünkü niye? Yakınlarınızda da bunu faydalandırabilirsiniz. 4 kişilik bir aileyseniz ne olur? 4000 TL olur. Ama tabii ki farklı cihazlar olsun. İnternet şeyini de sürekli aç kapa yapıp IP değişik olsun. Buna dikkat edin. Yani aynı cihazdan bunları yapmayın. Herkesin telefonu var zaten. Oradan yapabilirsiniz. Ama bu videodaki linke tıklamanız şart. Buna tıklamazsanız ödülü alamıyorsunuz. Şimdi linke tıkladınız. Böyle bir ekran geldi. Buradan butona tıklayıp kaydol diyorsunuz. Normal adınız, soyadınız, kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından bakın kimlik doğrulamanı tamamla diyor. Bunu tamamlıyorsunuz. KYC'yi yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz şu butona tıklıyorsunuz. Hopa, 250 TL cebe geçiyor. Tamam. Buraya tıklamazsanız bunu alamazsınız. Şimdi bak, kaydoldunuz ya, bu sayfadan bu etkinliğe kayıt ol butonu aktif olacak bu sefer. Ona da tıklamanız lazım. Onu unuttum. Yani tekrar sırayla anlatıyorum. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyorsun. Bu sayfa açılıyor. Burada oturum aç kaydol diyor. Sen buraya tıklıyorsun. Önce kayıt oluyorsun. Daha sonra bu sayfaya yeniden geliyorsun. Burada etkinliğe kaydol butonu çıkıyor. Etkinliğe kaydol butonuna da tıklayıp etkinliğe katılıyorsun. Bu butona sonradan tıklamazsan etkinlik kaydın olmaz, boşa gider. O yüzden buraya tekrar gel. Burada yazacak zaten katıldığınız gibi bir ibare olacak. O onayı gördükten sonra görev listesine geliyorsun. Bu görevleri tamamlıyorsun. Çok basit görevler gerçekten. KYC doğruluyorsun, kimliğini doğruluyorsun. 250 TL'yi alıyorsun ama buraya basarak alacaksın. Buraya basmazsan alamazsın. Kimliği yükledin, doğrulandı. Geliyorsun buraya tıklıyorsun, 250 TL'yi alıyorsun. Ondan sonra günlük işlem görevi var. Bu da çok basit dediğim gibi 1000 TL'lik hacim çevirmek gerekiyor bak. Çok basit. Yani sen buraya 200 TL yatırdın, depozit ediyorsun. 200 TL yatırdıktan sonra birinci gün ne yapıyorsun arkadaşlar? 1000 TL'lik hacim çeviriyorsun. Yani 200 TL ile sen Bitcoin TRY paritesinden örneğin 5 kere alım satım yaptığında işte aldın 200 TL'lik Bitcoin aldın. Bu 200 TL'lik hacim demek. O aldığın 200 TL'lik Bitcoin'i sattın. Bak bu sefer 200 TL'lik hacim daha yaptın, 400 oldu. 400 TL. Bu şekilde 1000 TL'ye kadar gidiyorsun. Birinci günün şeyini almak için ödülünü buraya gelip butona basıyorsun. 250 TL alıyorsun. Aynısını yarın da yapıyorsun. Tekrar buraya geliyorsun. Bu butona basıyorsun. 250 daha alıyorsun. Aynısını üçüncü günde yapıyorsun. Bu sayfaya gelip tekrar işlem yap yerde şeyi al diyecek, ödülü al diyecek. Ona basıyorsun, ödülü alıyorsun. Bu şekilde 1000 TL'yi alıyorsun. 1000 TL parayı istersen banka hesabına çekebilirsin. İstersen başka borsaya da atabilirsin. Ek olarak 1 milyon TL'ye varan ödüller var arkadaşlar. CoinTR'de alım satım yaparak.
Burada da şöyle, mesela işlem hacminiz 2500 dolara ulaşırsa 3 dolar ödül alırsınız. 5000 dolar olursa 5 dolar. Diyelim ki 100.000 dolarlık hacim çevirdiniz. 26.000 dolar ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 100 milyon dolar paranız olması gerekmiyor. Bak 100 milyon dolar paranız olması gerekmiyor. Buna dikkat edin. Bu hacim. Yani siz 1 milyon dolarla da 100 milyon dolarlık hacim çevirebilirsiniz ve bu 26 bin dolar ödülü kazanabilirsiniz. Yani 100 bin dolarlık da bir hacim çevirebilirsiniz. 80 dolar kazanabilirsiniz. İşte 1 milyon dolarlık bir hacim çevirirsiniz. Diyelim 10 bin dolarınız var. Onunla da 1 milyon dolara ulaşabilirsiniz. 600 dolar kazanabilirsiniz. Bunun süresi 3 gün değil yani. Şu zamana kadar bu hacmi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada önemli kurallar var. Her kullanıcı USDT TR'ye işlem hacminin %50'si hesaba dahil edilecektir. Bak yani biz bunu dahil değilmiş gibi düşünelim. Bu paritede işlem yapmayalım ama bunun %50'sini hesaba dahil ediyormuş. Örnek vermiş. Ali'nin USDT TRY paritesinde 5 MUSD eşdeğerde işlem hacmi ve diğer işlem paritelerinde 5 MUSD değerinde işlem hacmi varsa Ali'nin son işlem hacmi ne oluyor? 7,5. Yani bu USDT TRY paritesinin yarısını alıyor. Ama biz yine yarısını almadığını kabul edelim. Garanti olsun, bu paritede işlem yapmayalım. Hem USDT hem de TRY işlem çiftlerinde oluşan işlem hacimleri dikkate alınacak arkadaşlar ve hesaba dahil edilecek. USDT eş değeri yapısı yalnızca hesap basitleştirme amacıyla kullanılmıştır. Her kullanıcı kampanya süresince ulaştığı yalnızca en yüksek işlem hacmi seviyesi için ödül almaya hak kazanıyor. Ödüller kampanya sona erdikten 7 iş günü içerisinde hesabınıza dolar olarak yatacak, USDT olarak. Buna dikkat edelim. Kampanya kuralları da detaylı bir şekilde burada bakın yazıyor arkadaşlar. Bu sayfada bunu okuyabilirsiniz. Ama ben yine kısaca söyleyeyim. Bu kampanyaya katılmak için hemen katıl butonuna basmanız şart. Bu sayfa açılınca en üstte aktif olacak bu zaten. Buna basmazsanız kazanamazsınız. Sonra KYC doğrulaması şart. Ondan sonra en fazla kazanabilecek para 26.000 dolar artı 1000 TL. Hacimler hesaplanırken spot işlem, kolay alsat, spot grid ve otomatik yatırım işlemleri hacim hesaplarına dahil edilecek. Görevlerden ödül almaya uygun kullanıcılar: 1. Etkinlik başlangıç tarihinden itibaren üye olan kullanıcılar. 2. Etkinlik başlangıç tarihinden itibaren üye olan kullanıcılar ve etkinlik öncesinde üye olup ilk alım satım işlemlerini tamamlamış kullanıcılar. Standart VIP tablosu dışında bir teklife sahip olan kullanıcılar, yani kurumsal müşteriler ve piyasa yapıcılar hariç tüm kullanıcılar şeklindedir arkadaşlar. Bakın kullanıcının alabileceği günlük trade ödülü 3 gün ile sınırlı olup 750 TL'ye kadar, 250 TL'de kimlik doğrulamadan geliyor 1000 TL. Her kullanıcı için USDT TR işlem hacminin yalnızca %50'si hesaba katılıyor. Bunu tekrar söyleyelim. Sadece TC kimlik numarasına sahip olanlar buna katılabiliyor.
Şimdi burada başka dikkat etmemiz gereken bir şey var mı? Bakın çoklu hesaplar, işte başkasının hesabı kullanma, bunları yapmayın. Sadece ailenizi yaparken farklı cihaz ve farklı IP kullanın. Bakın her hesap için en fazla 2 cihaz ve bir tane IP adresi kullanılabilir. Buna dikkat edin. Yoksa sıkıntı olur, ödülü alamazsınız arkadaşlar. Kampanya bu kadar basit. Gerçekten ben hani bugüne kadar böyle çekilebilir, yani 1000 TL'yi çekilebilir. Adam akıllı böyle 1000 TL de iyi bir para yapan bir borsa görmedim arkadaşlar. O yüzden bu kampanyayı çok beğendim. Sizlerle de paylaşıyorum. Hemen bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıkla. Linke tıkladıktan sonra gel bu sayfaya, açılacak. Buradan kaydola tıkla. Şu basit görevleri yap. Bu 1000 TL'yi cebine al. İstediğin borsaya da çekebilirsin. Bu tarz kampanyalar için de BİTCOŞAR YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın arkadaşlar. Yeni kampanyalarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle demeden önce bizim Telegram'da ücretsiz kanalımız var. BİTCOŞAR Yatırımcı diye. Açıklama kısmında bu linki bırakıyoruz. Bu kanalımıza da katılmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Orada zaten ücretsiz analizler paylaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.